Da biriç kalitesi yani kalabalığı var ama işte dar bir alanda oynatın mı PTT Şimdi bak bu iyi bir tespit. Buradaki biriç
Arkadaşım boşta kalıyor.
Ben cepheden.
Ya.
Abi bak onunla röportaj yapacaksın bitince. Türkiye'nin en iyi bir iki birincisi.
Ya ne diğerleri? Bas. Ha. Al.
Biraz toplu bağlantı. Toplu bağlantı.
Ben çekeyim. Hadi çekeceksen çek, gideceğim.
Siz ikiniz de.
Yok yok hayır. Bir toplu alalım bir saniye. Bekleyelim 2 saniye.
Çekin çekin, sinyal yok. Nurdan Hanım.
Ben buraya koyayım.
Çok ona da.
O yüzden Bülent atlıyor, ben böyle.
Birer de altın ödülümüz var.
Oo.
Bridge Festivalimizin, Burhaniye Bridge Festivalimizin 8.sini gerçekleştirdik bugün Burhaniye'de. Türkiye'nin birçok yerinden birçok sporcumuz sabahtan beri burada saat 11'den saat 7'ye kadar burada sporlarını gerçekleştirdiler. Devamını diliyoruz. Onlara tabii belediye olarak da destek oluyoruz. Memnun bir şekilde ayrılıyorlar bugün.
Daha önce 2 sene önce buraya gelmiştim. Burhaniye sevdiğimiz bir lokasyon. Buradaki arkadaşlar da çok samimiler. Mutluyum buraya geldiğimiz için. Ben bir işte milli sporculardan biriyim. Uzun yıllardan da biriç oynuyorum. Bütün gençlere biriç öğrenmelerini tavsiye ediyorum. Biriç çok güzel bir spor, sosyal bir spor.
Bugün Burhaniye Ören Bridge Festivali'nin 8.sini düzenledik. Festivalimiz her sene büyüyerek devam etmektedir. Bugün Türkiye'nin değişik yörelerinden, her bölgeden sporcularımız güzel olan bu ilçemize, turnuvamıza katıldılar. Herkes beğenilerini bize sundu. Milli oyuncularımız da turnuvamızda vardı. Bizler burada çok büyük emeklerle hazırlıklar yapıyoruz. Güzel ortamlarda bridge oynanmasını sağlamak istiyoruz. Yarın da turnuvamız takım maçlarına devam edecektir. Burhaniye'ye bundan sonraki dönemde de diğer sporcularımızı da bekliyoruz. Çok güzel şartlarda ağırlayacağımıza da herkese söz veriyoruz. Teşekkür ederiz.